Evet arkadaşlar, dere ıslahının faydaları. Hayvanlar düşüyor aşağıya. Hayvanlar aşağıya düşüyor. İnsanlar mücadele ediyor. Anne de çıkamıyor oradan tabii. Bakalım nasıl çıkacak anne. Kahraman Mustafa kardeşimiz yavru köpeğimizi aldı. Evet, o çıkar, o çıkar.
Gel oğlum, gel, gel, gel kızım, gel.
Sen rahat ol, o çıkar.
Aferin kızıma, gel. Aferin kızım.
Aferin kızım, aferin kızım. Aferin kızım.
K9 be.
Aferin kızım. Erol abi çıkın oradan da. Çıkın oradan, çıkın, çıkın.
Aferin kızıma.
Yani dere ıslahının faydaları. Aha, bravo.
Gel, gel. Gel kızım, oğlum diyorum kızım. Gel, gel. Sen bir korktu da bize, sen bir bak da.
Sokakta kalan köpeğimizi burada getirdik, yuva yaptık. Burada duraktaki arkadaşlarla beraber bakıyoruz, besliyoruz. Bir sabah geldiğimizde baktık ki iki tane köpek yavrusu dereye düşmüş. Annesi de peşine atladığını sanıyoruz. Çünkü o köpek annesi aklı başında bir şey yani. Köpeklerin peşine atladı. Biz yavrularını arkadaşların sayesinde merdiven uzatarak çıkarttık. Biz köpeği nasıl çıkartacağımızı düşünürken köpek merdivenden yukarı kendisi çıkmaya başladı. Bizi çok şaşırttı bu olay. Aldık, şu an muhafaza ettik buraları, duvarı falan yaptık. Şu anda bakıyoruz, bir sıkıntı yok.
Ben sana zahmet, sen bana.